Bölgesel Bayan Ligi Voleybol Ermenek ve Mersin Üniversitesi maçı.
Teker vurmadı, üstünden geçmedi ya, vurdu, dokandı, bir tabi ne olacak bu çocuk çocuk. Benim karının kızı bu. Telefon ettiler, biz varacağız, bir yere gitmek dedim. Buyurun gelin dedim, biz burada tamam varıyoruz dedi, 20 dakikaya kadar dedi. Yukarıda ebesi var bu çocuğu, kızın. Oradalarmış Nusret'te. Varıyoruz bir yere gitmek dedi. Tamam dedim. Hemen biz burada beklerken hemen geldiler. Elleme ta öyle bırak arabayı orada dursun dedim. Yok dedi, bir selamete çek vereyim dedi. Çocuğun arabanın önüsü olacak. Çocuğu göremedi adam. Bir şey yeri vermediğimiz çocuğa vurmuş. Hemen bir ses koptu, baktım çocuk şey. Biz de hastaneye varacağız şimdi. Ulan kendi babası çocuğu arabanın altına var.
Görmedim değil mi?
Yani böyle vurduğunu görmüştük. Araba ileri
Sen aynı bu gördüklerin gibi karakolda ifadeye dökersin değil mi? İfaden alsak olur senin değil mi?
verebiliyoruz lan.
Gel senin ben bir ismini.
Çocuk da koşmuş gelmiş içeride yemek yiyor.
Bir dakika, geçme geçme.
Ne zaman geldi?
Geçme. Geçme.
Dayan, dayan anam, dayan.